Avrupa'nın Türkçe Haber kanalı Camia T V'den herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Yine yeni bir günde günün öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Bugün tarihlerimiz yirmi iki Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba'yı gösteriyor. Ben Ferhan Köseoğlu. Gündemimiz e, maalesef sıcak bir gelişmeyle başlıyor. Almanya'da yabancıları tehdit eden bir katliam hazırlığı ortaya çıkarıldı. E, yakalandı bu şahıs. Çok e, gerçekten e, korkunç detaylar var. Yine bununla tabii e, bitmiyor maalesef. Gündem göçmenler, başbakanın açıklamaları Almanya'da tartışılıyor. Yine e, dün Berlin'deki yangına değinmiştik. Yangının detayları ortaya çıktı. Maalesef yedi çocuk annesi hayatını kaybetmişti. E, son detaylara bakacağız. Almanya başta olmak üzere Avrupa'da ehliyetler değişiyor. Ee, yeni değişim ne zaman başlayacak, nasıl olacak, neler değişecek hepsini anlatacağım. Son olarak Avrupa'da son dönemde hırsızlıklar gündemde. Almanya'da eşkıyalar otobüsün önünü kesip e, soygunculuk yaptı. Bunun detayları da var. Tüm bu e, başlıkların detaylarına geçmeden kanalımızı takibe alalım, e, haberleri beğenelim. Lütfen bu konuda da bizlere destek olun. Avrupa'nın Türkçe Haber Bülteni'nin Camia'da Gündem başlıyor. Almanya'da aşırı sağ tehdidi yeniden yükseliyor. Son raporlara göre radikal grupların devlet kurumlarına ve yerel yönetimlere sızma girişimlerinin arttığı ortaya çıktı. Ancak devlet bunlarla mücadele etmek yerine gözünü yabancılara dikmiş durumda. Almanya Başbakanı Friedrich Merz, göçmenlerle ilgili şehir manzarasında sorun açıklaması ülke genelinde büyük tepki toplamaya devam ediyor. C D U binası önünde binlerce kişi şehir değil ırkçılık sorunumuz var diyerek de başbakana tepki gösterdi. Tam işte bu noktada tartışmalar sürerken ülkede göçmenleri hedef alan toplu saldırı planı, katliam yapma planı ortaya çıkarıldı. Bunu yapan da aşırı sağcı bir kişi. Norveçli katili örnek alan zanlının çok sayıda göçmeni öldürüp katliam yapmayı ve polisle çatışmada ölmeyi planladığı ortaya çıktı.
Almanya Başbakanı Friedrich Merz, ülkede muhalefet partilerinin yoğun eleştirilerine rağmen düzensiz göçmenlerin şehir manzarasında bir sorun olmaya devam ettiğini belirtti. Merz şu ifadeleri kullandı. Çocuklarınıza, kızlarınıza, arkadaşlarınıza ve tanıdıklarınıza sorun. Herkes bunun en azından hava karardıktan sonra bir sorun olduğunu doğruluyor. Bu yüzden bu soruna bir çözüm bulmak zorundayız.
Merz'in açıklamaları tepki çekerken C D U partisinin genel merkezi önünde toplanan yaklaşık beş bin kişi protesto gösterisi düzenledi.
Wir nicht bereit sind mitzumachen, ist als Ausrede.
Göstericiler şehir manzarası sorunumuz yok, ırkçılık sorunumuz var diye bağırdı. Öte yandan Almanya'da göçmenlerle ilgili yaşanan tartışmalar sürerken ülkedeki yabancıları öldürmeye yönelik toplu saldırı planı yapan aşırı sağcı bir Alman yakalandı. otuz bir yaşında olduğu belirtilen saldırgan çok sayıda göçmeni öldürmeyi planladığı gerekçesiyle gözaltına alındı. Zanlının kendisini Norveçli seri katil Anders Breivik'i idol olarak aldığı, çevresindekilere çok sayıda göçmeni öldürmeyi ve ardından polisle çatışmada ölmeyi planladığını söylediği ifade edildi. Savcılıktan yapılan açıklamada şahsın gözaltına alındıktan sonra şu anda bir psikiyatri hastanesinde tutulduğu bildirildi.
Gerçekten ürkütücü, korkunç. Ee, Almanya gibi bir ülkede yabancıları hedef alan böyle bir aşırı sağcının yakalanması önemli. Dediğimiz gibi haberde de e, tabii habere girmeden önce de vurgulamıştım. Almanya'da aşırı sağla ilgili bu denli tehditler yükselmişken hükümetin gündeminde göçmenlerin şehir silüetini bozması var. Gerçekten bunun yorumunu size bırakıyorum. Ayrıca bu şahıs yine psikolojisi bozuk olduğu için hastaneye de yatırıldı. Bakalım sonuç ne olacak göreceğiz. Şimdi Berlin'e uzanacağız. Almanya'nın başkenti Berlin'de yedi çocuk annesi kırk bir yaşındaki Türk kadının hayatını kaybettiği yangının detayları belli oldu. Yangının ailenin yeni taşındığı evin şöminesinde yaşanan patlamadan kaynaklandığı belirtiliyor. Öte yandan patlamada yaralanan babayla en küçüğü iki yaşında olan çocukların tedavisi hastanede sürüyor. Camia T V Berlin muhabiri patlamanın yaşandığı evi görüntülerken hala bahçede duran çocukların oyuncakları ise yürekleri burktu.
Almanya'nın başkenti Berlin'de Türk ailenin evinde çıkan yangının detayları belli oldu. Patlamanın meydana geldiği evin Berlin'in tanınmış restoranlar zincirinin sahiplerinden Ali Gül'e ait olduğu öğrenildi.
Değerli iş insanlarımızdan İmren Restorant'ın sahiplerinden Ali Gül Bey kardeşimizin evinde meydana gelen gaz patlaması sonucu eşinin hayatını kaybettiğini, kendisi ve çocukların ise yaralandığını derin bir üzüntüyle öğrenmiş bulunmaktayız.
İlk bulgulara göre patlama oturma odasındaki şömineden meydana geldi. Korkunç kaza pazartesi akşamı kendilerine ait müstakil evde saat on dokuz sıralarında yaşandı.
Merhumeye Allah'tan rahmet, yaralı Ali Gül ve çocuklarına acil şifalar diliyor. Gül ailesine ve yakınlarına ve tüm sevenlerine başsağlığı ve sabırlar temenni ediyorum.
Patlamada Ali Gül'ün kırk bir yaşındaki eşi olay yerinde hayatını kaybetti. Kendisiyle birlikte yedi çocuğu ise yaralandı.
İslam Toplumu Milli Görüş Berlin Bölge Teşkilatı olarak bu acılı günlerinde yanlarında olduğumuzu belirtmek istiyoruz. Allah sabırlar versin, metanetler diliyorum.
Hastaneye kaldırılan yaralıların hayati tehlikelerinin bulunmadığı bildirildi. Görgü tanıkları patlamanın şiddetinin çok büyük olduğunu ve evde ağır hasar oluştuğunu kaydetti. Camia T V Berlin muhabirinin çektiği görüntülerde evdeki hasarı gözler önüne serdi. Polisin olayla ilgili başlattığı soruşturma sürüyor.
Bir kez daha biz de buradan e, hayatını kaybeden e, ablamıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara acil şifalar diliyoruz. E, geride kalanlara sabır diliyoruz. Gerçekten çok acı bir durum. E, Allah kimseyi böyle e, imtihanlara da karşı karşıya bırakmasın. Almanya başta olmak üzere Avrupa'da ehliyetlerde yeni bir dönem başlayacak. Çünkü Avrupa Parlamentosu sürücülerin hayatını doğrudan etkileyecek yeni ehliyet yasasını kabul etti. Artık bir ülkede alınan sürüş yasağı tüm Avrupa'da geçerli olacak. Dijital ehliyet dönemi başlıyor. iki bin otuzdan itibaren sürücüler belgelerini telefonlarından gösterebilecek. Yeni sistemle ehliyetler on beş yıl geçerli olacak. yetmiş yaş üstüne zorunlu test önerisi ise reddedildi.
Our first and most urgent priority is to speed up.
Avrupa Parlamentosu sürücüler için önemli değişiklikler getiren ehliyet reformunu kabul etti. Strasbourg'daki oturumda alınan karara göre trafik ihlalleri sonucu verilen sürüş yasakları artık sadece ihlalin işlendiği ülkede değil, tüm A B genelinde geçerli olacak. Bu düzenlemeyle örneğin İtalya'da alkollü araç kullanmaktan ceza alan bir sürücü, Almanya ya da Fransa'da da direksiyon başına geçemeyecek. Yeni düzenleme A B genelinde dijital ehliyet sistemini de getiriyor. iki bin otuz yılından itibaren sürücüler ehliyetlerini akıllı telefonları üzerinden görüntüleyebilecek. Dileyenler kart şeklinde fiziksel bir belge almaya devam edebilecek. Yeni A B yasasına göre ehliyetler artık on beş yıl geçerli olacak. Yenileme döneminde ülkeler isterse sağlık kontrolü isteyebilecek ancak bu zorunlu olmayacak. yetmiş yaş üstü sürücülere yönelik zorunlu sağlık testleri önerisi ise reddedildi.
Son dönemde Avrupa'da bir soygun, hırsızlıktır aldı başını gidiyor. Ee, Fransa'da, Fransa'nın başkenti Paris'te Musée du Louvre'daki soygunu e, duymuşsunuzdur. Gerçekten e, belki de Avrupa tarihinin en büyük soygunlarından biri ki e, soygunda çalınan ürünlerin, tarihi eserlerin değerinin yüz milyon euroya yakın olduğu belirtiliyor. Paha biçilmez ürünler. Ancak böyle bir e, tahmin şu anda var. E, yani tabii olayın içerisinde skandallar var, güvenlik e, sıkıntıları var ve bunu Avrupa konuşmaya devam ediyor. Şimdi Avrupa Louvre'u konuşurken Almanya'da da gerçekten sinema sahnesini andıran bir olay yaşandı. Hani Almanya'da belki de böylesini hiç duymadınız. Gece yarısı A doksan üç otoyolunda bir seyahat otobüsünü durduran maskeli ve silahlı üç kişi yolcuları tek tek soyarak nakit para ve değerli eşyalarını alıp kayıplara karıştı. Olay yerinden beyaz bir minibüsle kaçan soyguncular izlerini kaybettirdi.
Almanya'da akıllara durgunluk veren bir soygun yaşandı. Silahlı ve maskeli bir grup otobanda seyir halindeki bir seyahat otobüsünü durdurarak yolcuları soydu. Olay gece yarısı A doksan üç otoyolunda gerçekleşti. Polis açıklamasına göre üç silahlı şahıs saat üç otuz sıralarında otobüsü otobandan çıkarmak ve durdurmak için çeşitli işaretler verdi. Polisin bildirdiğine göre üzerlerinde silah bulunan soyguncular önce otobüstekilere bir kontrol yapacakları izlenimi verdi. Ancak ardından yolcuların nakit paralarını ve kişisel belgelerini talep ettiler. Soyguncular elde ettikleri eşyaları alarak Münih istikametine doğru kaçtı. Hırsızların beyaz renkli bir minibüs kullandığı belirtilirken polis aracın Alman plakalı olduğunu ve plakasında W R harflerinin bulunduğunu bildirdi. Olay yerine sevk edilen ekiplerin başlattığı geniş çaplı arama çalışması ise şu ana kadar sonuçsuz kaldı.
Gerçekten olacak iş değil. Hani e, eski Türk filmlerinde rastladığımız eşkıyaların yol kesip e, işte arabalardakilerden haraç e, koparması vardı. Türk filmlerinde eskiden hatırlıyorum. Aynı bu sahneyi Almanya'da görmüşüz demek ki. Yani bu ne cesaret, gerçekten otoyolu silahlı bir şekilde e, kapatıp aracı dışarı çıkmaya zorlayıp yolcuları Almanya'da tek tek soymak e, gerçekten hani o eyaletteki belki İçişleri Bakanlığı da bunun neden olduğunu daha detaylı bir şekilde incelemeli. Gerçekten bir güvenlik zafiyeti mi var? O da ortaya çıkarılmalı. Evet değerli izleyicilerim, bu haberle bugünlük yayın bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.